Çin'in Guangdong eyaletindeki bir ev kilisesinin üyeleri, kilisenin kuruluş yıldönümünü kutladıkları gezide hükümet yetkilileri tarafından sorguya çekildi. Çin'deki Hristiyanlar yaşananların kendilerine uygulanan en kötü zulüm olduğunu bildiriyor.
China Aid'e göre Trinity Gospel Harvest Kilisesi'nin cemaati bu ayın başlarında Huizhou sahilindeki bir otelde kalmak için gezi düzenledi. Ancak polis memurları yeni inanlıların vaftiz edilmesini engellemek için geziye gitmemeleri konusunda uyardı. Çin hükümeti liderlerin Pastör Wang Yi tarafından yazılan ve inanç özgürlüğünü savunan Hristiyan inancı uğruna bir bildiriyi imzalamasının ardından kilise üyelerini izliyordu. Kutlamadan bir gün önce kilise üyeleri bir restoranda öğle yemeği yerken otel sahibi rezervasyonlarının iptal edildiğini ve ödemelerin iade edileceğini bildirdi. Polis memurları Pastör Mao Zhibin ve 5 Hristiyanla görüşerek toplanıp kutlama yapmamaları gerektiğini söyledi. Daha sonra restoran sahibi gruptaki diğer Hristiyanlara bir villa teklif ederken polis memurları villaya gelerek kilise üyelerini sorguladı. Yıldönümü kutlamalarının yapıldığı günse polis vaftiz töreninin gerçekleşmemesi için sahili çevreledi. Bu olay Hristiyanlara yönelik devam eden zulmün sadece son örneği. Çin'deki Hristiyanlar, yaşananların Çin Başkanı Mao Zedong'un acımasız döneminden bu yana kendilerine uygulanan en kötü zulüm olduğunu bildiriyor.